İki, benim şahsi gözlemim, ben yani futbol uzmanı falan değilim ama gördüğüm bir gazeteci, futbol sever olarak fiziksel olarak 17 yaşında, 18 yaşında Avrupa'da yetişmiş bir oyuncuyla bizde yetişmiş bir oyuncu arasında dramatik fark var. Ve futbol fizikle oynanıyor bir yandan da.
Söyleyeyim sana abi. Abi fiziksel şey dediğin 3 ayda 5 ayda kendine gelir. Çocukları mutlu edemiyoruz. Çocukların aileleriyle ilgili, eğitimleriyle ilgili, gelecekleriyle ilgili hep bir şüpheleri var. Çocuklara bir psikolog tutmak, bir İngilizce öğretmeni tutmak çok zor olmamalı. Onları verip ya şu halime, şu andaki halime 21 günde geldim. Kardeşimin düğünü var diye. Kendim de belki oynarım diye daha karar vermediğim için. Ya çocuklara bir İngilizce öğretmeni, bir psikolog tutmak gerçekten. Bunları böyle böyle davranmalıyız, böyle yaşatmalıyız. Türk çocukları çok kıymetli. Yani 45 milyon nüfus İspanya'da, 80 milyon burada var, 90 milyon. 45 milyon genç nüfusum var, 7 bölge, farklı karakter. Her spor için.